Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kümesi açacağız sizlerle birlikte sabah sabah inşallah. <laughs> Bismillah, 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 bismillah. Şimdi kümesi açarken şu kümesi de temizledik. Birazdan onu da sizlerle paylaşacağım, çekeceğim, göstereceğim inşallah. Johnny, oğlum, canım benim, Pony, oğlum, anne, ben sizi yerim, gıtla. Maşallah, subhanallah. Yine sabah sabah güzel bir şekilde yayıldılar arkadaşlar. Harikalar diyarı. İşte böyle. Ballı'nın ayağında bir sorun olduğunu söyleyen kardeşlerimiz var. Vallahi arkadaşlar Ballı'yı inceledik. Ayağında herhangi bir sorun göremedik. Ama anlayamıyoruz da. Kendisi böyle yürüyor gibi geliyor bize. Yani bir sıkıntısı yok. Çünkü kavga esnasında veya da bir hayvanla kapıştığı zaman herhangi bir sorun görmüyoruz biz Ballı'da. Bugün neyse kümesimizi açtık. Kazlarımız çıktı. Sultanlarımız dışarıda. Süper Naciye dışarıda. Suyun önünde hemen su içiyor. Brakel tavuğumuz dışarıda. Ve sultan horozumuz öterek liderliğini tespit ettikten sonra dedenin de yanında durduğu sultan tavuğumuz, sultan horozumuz daha doğrusu liderimiz, dedeye kur yapacak gibi. Dede hemen geri adımlarla kaçmayı tercih ederken orada Türkan tavuğumuzu görüyoruz. Onun da keyfi yerinde. Kel dıvız kızım benim. Bundan sonra aşağıya bakıyorsunuz, Pamuk içeriye girdi zorla. Lahana yiyecekmiş beyefendi oradan. Şöyle kapağı az daha kapatalım, giremesinler. Normalde burası yasak. Burası sadece brahmalarımızın ve sultanlarımızın yeri. Onunla da şimdi gidip kötü adamı dışarı çıkartacağız. Sultan horozumuzu falan dışarı çıkartacağız. Ama bugün değil. Bunu bir sonraki videomuzda Ballı'yla birlikte yapacağız arkadaşlar. Bu tarafa doğru gelirken ispikçiyi görüyoruz. İspikçimiz Harikalar Diyarı'nın biliyorsunuz çok neşeli. Aynı zamanda çok gıcık. Aynı zamanda ispiyoncusu olan diğer adıyla ispikçi Rahibe Fizan'ımız keyfi yerinde. Kazlarımız burada arkadaşlar. Kazları hala daha tam halledemedik. Biri gitti, geriye kaldı 4 tane. Dördünü daha halledecek bir şekilde. Nasip kısmet olursa. Şimdi değerli arkadaşlar içeri doğru gidelim. Hayvanlarımızın, kümesimizin o tatlı havasını sizlerle bir paylaşmak istiyorum. Nere? Nere? Vay ay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Bismillah. Modifiyeli Şahin'im. Sen ne yapıyorsun burada? Şimdi kümese girdik. Kümesi temizlemiş durumdayız. Kümes temizliği videosu bazen çekemiyorum. Niye? GoPro lazım bize aslında bir tane. Almak da istiyoruz ama bakalım nasip olursa zamanla alırız. Yani açık konuşayım, bayağı bir pahalı. Bu arada da bütçemiz az. <laughs> Bütçe yeterli değil arkadaşlar. Ne yazık ki bu ara çok para harcadık bu yıl. Elimizden gelen de yapıyoruz ama ne yapalım artık, yapacak bir şey yok. Ben böyle bir şey dedim, şunu şuraya koyayım. Şimdi arkadaşlar kümesi şöyle gezerken şu kümesin temizliğini, tatlılığını hep birlikte böyle bir görün, gözlemleyelim. Bayağı güzel bir tırmık çektik. Kümeslerimizi temizledik. Talaşlar serdik. Yeni part hayvanlarımız geldi. Yeni ispençlerimiz var burada. Bunlarla hepsiyle sırasıyla Çok yakinen dikkatli bir şekilde videolar çekeceğiz, paylaşacağız sizlerle birlikte. Bunu Ayhan abim sağ olsun bize hediye olarak getirmişti. Buraya attık, zaten o videoda da gördünüz arkadaşlar. Maşallah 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 subhanallah. Güzel hayvanlar geldi. Horozumuz da gayet güzel. Hele bir büyüsün. Bol paça. Hadi bakalım, sakal, ibik bayağı iyi. Sıfır ibiği var. Sıfır dediğim de ya yanakları çok güzel. Sıfır. Daha ferik bunlar. Daha büyüyecekler. Kocaman olacaklar. Buraya böyle ottan bir sandık koyduk ki hayvanlar gece üşümesinler. Aralarına girip yatıyorlar. Çok sıkıntı geçirmediler. İnşallah daha da sorun olmayacaktır arkadaşlar. Böyle kümesimizi tertemiz ettik. Trump'ın kafesini de temizledik. Eripat'ı yetiştiremedik. Eripat kullanıyorum biliyorsunuz normalde altlık olarak. Bu hafta yetiştiremedim. Sipariş verdik. Halen gelmedi arkadaşlar. Gelince onunla devam edeceğim ama her zaman yedekte bir samanım olur. Buraya da böyle saman attık. <laughs> Bay Geveze'nin kümesine. Geveze'nin keyfi bu ara yerine gelmeye başladı. Ölen geveze artık dirildi arkadaşlar. Şöyle bu tarafa doğru geliyoruz. Maşallah diyelim. Ayam cemanilerimizin de keyfi yerinde. Bunların altında da eripat var. Bu kümes halen de azdan tam da pislenmedi. O yüzden daha üstüne bir de bir ekleme yapmadım. Trump'ın kafesine gelirsek Trump'ımız gerçekten güzel bir kafese sahip. Kafeslerini çok seviyorlar. Trump'ı başka bir kafese almayı düşünürken vazgeçtik arkadaşlar. Bu kafes bence onlar için oldukça yeterli. Trump çok seviyor kafesini. Buraya da yine saman serdik temizledikten sonra çok pisletmelerini istemediğim için Eripat gelince tabi Eripat'la devam edeceğiz. Eripat'ın yeri çok başka. Değerli arkadaşlar bakın. Ayam cemanilerimiz geldiği günden beri altında eripat var. Hem de neredeyse 3 santime kadar sermiştik altlarına. Hayvanlar eşiniyor, didiniyor, yiyor, içiyor. Hamdolsun, şükürler olsun. Halen bir hastalıkla karşılaşmadık. İnşallah daha da karşılaşmayız. Herhangi bir şey de olursa tabii şey oluruz. Hemen takviye yaparız kendimize ama şu an oldukça sağlıklı bir şekilde gelişimlerini sürdürüyor ve devam ettiriyorlar. Şöyle bu tarafta feriklerimiz var. Kimin de arkadaşlar bu kafes? Tabii ki de Koşamo feriklerimizin de. Koşamo feriklerini dışarıdaki başı kafesi aldık. Çünkü hayvanlarımızı yetiştiremedik. Burası onlara çok iyi gelmedi çünkü hastaydılar. Daha iyi bakabilmek için yer değiştirdik. Buraya şimdilik feriklerimizi aldık. Ferikler büyüye dursun. İnşallah güzel şekilde gelişirlerse hoş olacak. Ve sizlere <laughs> yeni bıldırcınlarımı da göstermek istiyorum. Şöyle kafesimizi açalım. Bismillah diyelim. Yine Ayhan abimden hediye olarak gelen hepsiyle ayrı ayrı videolar çekilecek. Ama yine de ara ara böyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Buyurun.
Şurada Kaliforniya yani antenli bıldırcınlarımız var. Maşallah subhanallah. Burayı babamla tasarladık bunlar için. Böyle ikisi bir arada gider mi bilmiyorum. <laughs> Bunu soracağım Ayhan abiye. İkisini birlikte koyduk çünkü hava soğuk oluyor bazen. Burası da ısıtıcılı. Hayvanlar üşümesin. Ay maşallah nasıl uçuyorsunuz siz ya. Tamam korkmayın. Çok şeyler ya. Dikkat ettiniz mi? Aşırı yabaniler. Ama çok tatlı, çok güzel hayvanlar. Neyse daha detaylı video çekeceğim sizlerle. Biraz dursunlar, yumurta bekliyorum açıkçası. Bir de onlarla eşlemelerini de istiyorum aslında. O dipteki bıldırcınlarımızla Kaliforniyalar eşlerse var ya süper olur arkadaşlar. Ortaya karışık bir hayvan familyası çıkar diye düşünüyorum. Şunu da söyleyeyim. Aslında amacımız, yani biliyorsunuz ben safkan böyle üretip de bunların çünkü yumurtasını satmak yasak. Bunlar daha çok süs ve hobi olarak bakılabilecek hayvanlar. Biz de hobi olarak bakacağız bunlara. Antenine kurban oldum seni maşallah. O yüzden bir sonraki videolarda bıldırcın videolarımız daha zevkli ve hoş geçecek inşallah. Sizlere daha tatlı videolar çıkartacağız. Biraz alışsınlar ortama, çok tatlı hayvanlar. Eğer sorun yaşamazsak, sıkıntı olmazsa tabii artık bakacağız arkadaşlar. Şimdi gezmeye devam edelim sizlerle birlikte inşallah. Da yine de bir dikkat etmek lazım. Bunlar acaba birbirleriyle uyum sağlar mı? Aşağıya yorum düşersiniz. Şu biraz daha diri, öbürü çok diri göremedim ama bakalım hele hayırlısı. <laughs> Maşallah ama yine de hamdolsun. <laughs> Hareketlere baksanıza. Canım benim, Kaliforniya'm benim. Kaliforniya bıldırcınım benim. Hadi kapatalım kapaklarını. Sonra demesin ki niye öyle oldu değil mi? Ballı, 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 bom, bom, bom. Şimdi ballının ayağına bir tekrar gelelim. Şu an mesela basıyor, gayet iyi basıyor ayağına ama bilemiyoruz arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz. Ballımız biliyorsunuz nazara çok açık. Kümesimizi gösterdik. Hayvanlarımızı sabah sabah dışarı çıkarttık. Kümes temizliğimizi sizlerle bahsettik ve paylaştık inşallah. Harikalar Diyarı temizliğini başladı. Şurada döküntü olan bütün her şeyi kaldırdık. Çuvalları, muvarları, poşetleri, sacın üzerinde bulunan çok fazla gıvır zıvırı, her şeyi kaldırdık ve artık daha bir hoş bir alan oluşturmaya çalıştık sizler için arkadaşlar. Ama tabi bu temizlik ne kadar sürecek? Belki 5-10 gün. 5-10 gün sonra tekrardan bir sıkıntı, tekrardan bir temizlik yine gerekecek. Hayvanların tüy dökmesi halen bitmiş durumda değil arkadaşlar. Ne yazık ki. O yüzden sizlere tavsiyem Harikalar Diyarı'nı takipte kalın. Bizimle olun, mutlu olun sloganımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Maşallah Hintlerimizin durumu iyi. Karadayı'nın da keyfi yerinde. Biraz da böyle besleyeceğiz. Sizi dinledik ve göstermiyoruz birbirlerini. En son maçına daha var. Çok fazla var daha. Daha epey var arkadaşlar. O yüzden sabırla beklemenizi öneririm. Ballıyı Karadayı'yla kapıştıracağımız güne önümüzde bir 15-20 gün daha var. Sabırsız olan arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen sabırla bekleyin. Sabredin ki güzel bir video çıkartabilelim. Sabretmezsek Yine Karadayı kaçar, Ballı da direkt <laughs> lider olur. Yani gereksiz yere yorulmaya değmez diye düşünüyorum. O yüzden bugünkü bu videomda sizlere de diyeceğim o ki sabrederek bekleyelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. İnşallah güzel bir şekilde bir sunum göreceğiz hep birlikte. <laughs> Ay maşallah ballıma. Değerli kardeşlerim, bu videomda sizlere bir şey daha söyleyeyim. Aşağıda bulunan linklerden istediğiniz takdirde, bakın bugün öbür bıldırcınlarımla göstereyim. E-ticaret sitemiz var biliyorsunuz. Blog sitemiz var. Blog sitemizde çok güzel bilgiler edinebilir. E-ticaret sitemizden de istediğiniz şekilde siparişler verebilirsiniz. Tavuk altlığımız Eripat ve birçok ürün yine e-ticaret sitemizde mevcut arkadaşlar. Ayrıca şunu söyleyeyim. Bıldırcın yumurtası da sağlıyoruz artık Harikalar Diyarı olarak. Şu gördüğünüz bıldırcıcıklarım, tatlılıklara bak. Sizin de olsun istiyorsanız hepsinin ayrı ayrı kuluçkalık bıldırcın yumurtaları mevcut. Aşağıdaki kümesçim.com adresinden alabilirsiniz. Geçen de ne gördüm? Ne gördüm arkadaşlar? Ne gördüm? Adam yazmış. <laughs> Demiş ki Harikalar Diyarı bıldırcın üretmiş. Şimdi şunu söyleyeyim. Biz bıldırcın üreticisiyiz. Bıldırcınlarımızın nereden geldiği belli arkadaşlar. Ve bıldırcının üretimini yapıp satışını yapmak için de izine tabi olmak gerek. Ben de bu izinleri çıkartmak aslında istemedim. Bayağı bir sıkıntılı çünkü Orman Bakanlığı'na gidilecek vesaire vesaire derken bayağı bir belge, hırdavat istiyor. Bunların hepsini çıkartıp bir de üstüne bir sürü de masraf edip bir üretici yumurta satışı yapabilmek için bıldırcının kişisini, çünkü o yabani bir hayvana giriyor. Yasak olduğu için de ben hiç o topun altına girmedim. Güvendiğim, bildiğim bir tedarikçi edindim arkadaşlar. Anlayacağınız sitemize sipariş verdiğiniz zaman bizim gördüğünüz bu kümeste gördüğünüz hayvanlarımızın aynısının yumurtalarını sizlere gönderiyorum. Çünkü aynı. Yani kaynak belli ve garantiniz benim. Garantiniz benim. Kuluçkalık bıldırcın yumurtalarımızı alıyorsunuz. Eğer çıkımınız gerçekten %50'nin altına düşerse detaylar kümesim.com'da arkadaşlar. Garantiniz benim. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olursa beni bulursunuz direkt. Çünkü sitenin sahibi benim. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Diğer güzel videolarda daha güzel içeriklerle yarınki ballı videosunu kaçırmamanızı önererek görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye bye.